Anadolu, bin yıl önce dünya tarihinin en büyük göçlerinden birine sahne oldu. Orta Asya'dan yola çıkanlar sürekli gün batımına doğru yürüdüler. Bu uzun yolun sonunda Küçük Asya'ya ulaştılar. Bin yıl önce Anadolu'yu Türk yurdu haline getirdiler. Elbette bu bir anda ve kolayca olmadı. iki yüz yıldan daha fazla bir sürede, yani dört beş kuşak, Anadolu'nun Türk yurdu haline gelmesi için savaştı. Karşılarına kimi zaman Bizans çıktı, kimi zamansa Haçlı Seferleri adı altında bütün Avrupa. Anadolu kolayca Türk yurdu olmadı. Uzun, zorlu bir yürüyüşün, çekilen acıların ve dökülen kanların sonunda oldu. Ancak başlangıç Doğu Anadolu'da bir ovada gerçekleşti. Orada gerçekleşen savaşla Anadolu'nun Türk yurdu olma süreci başladı. yirmi altı Ağustos bin yetmiş bir günü gerçekleşen savaş ve kazanılan zaferi bugün Türkler Anadolu'nun kapılarının kendilerine açılması olarak yorumluyorlar. Gerçekten de Malazgirt Savaşı Türk tarihinde anahtar bir öneme sahip. O gün Anadolu'nun kilidi Türkler için açıldı. Tarihin akışı değişti. O gün tarihin akışını değiştiren, Anadolu'nun kapısını açan sultanın adıysa Alparslan'dı. Büyük Selçuklu Devleti'nin sultanı Alparslan. on birinci yüzyılın başlarında Orta Asya'da yaşayan Oğuz Türkleri binlerce yıldır yaşadıkları yerlerde artık rahat değillerdi. Artan Moğol baskısı nedeniyle yurtlarını terk etmek zorunda kaldılar. Bu büyük bir göçün başlangıcı oldu. Orta Asya'dan Maveraünnehir bölgesine indiler. Ama burada da huzur bulamayacaklardı. Amaçları kendi topraklarını bulmak, kendi devletlerini kurmaktı.
Burada e, mülteci durumundaydılar. Karahanlılara karşı kendi devletlerini kurmak için mücadele veriyorlardı. Durmadan yer değiştiriyorlardı.
Kendileri mobilize, hareketli kuvvetler haline gelmişler. Çocukları, yaşlıları ve kadınları daima çöllerin gerisine gönderiyorlar. Kendileri de mücadeleye devam ediyorlardı. Selçuklu Türkmenleri Maveraünnehir'de kendi devletlerini kuramayacaklarını anlayınca Horasan'a geçtiler. Horasan'da e, kalabalık Türk kütleleri yaşamaktaydı ve burada mücadeleye Gaznelilerle devam ettiler. Gaznelilere karşı arka arkaya bin otuz beş Nesa, bin otuz sekiz Serahs, bin kırk Dandanakan zaferlerini kazandılar. Böylece yüz seneden beri sürdürdükleri mücadeleyi başarıyla sonuçlandırdılar. İslam tarihçilerinin Selçukiyan yani Selçuklular veya Selaçka adını verdikleri, modern tarihçilerinde Büyük Selçuklu Devleti dedikleri e, Türk İslam Devleti'nin kuruluşu tamamlanmış oldu.
Yüz yıldan daha fazla bir süre devam eden yurt edinme, devlet kurma çabası sonunda başarıya ulaştı. Selçuk Bey'in başladığı mücadeleyi torunları Tuğrul Bey ve Çağrı Bey neticelendirdi. Bu uzun ve zorlu yıllarda Çağrı Bey'in bir oğlu dünyaya geldi.
Tarih bin yirmi dokuz yılıydı. Savaşlar devam ediyordu. Bu duruma göre Alparslan savaşlar içerisinde doğmuş, savaş ortamında doğmuş, savaşlar içerisinde büyümüş ve yetişmiştir. Alp Arslan adı ona babası tarafından verilmiştir. Bu iki e, isim eski Türklerde hükümdarların sıfatı olarak kullandıkları e, ünvanlardır. Alp ve Arslan. Bu iki ünvanı isim olarak vermiştir. Ayrıca devrin geleneğine göre e, bir de İslami isim takılmıştır. O da Muhammed'dir.
bin kırk Dandanakan Savaşı yeni bir devletin kuruluşunu müjdeliyordu. Selçuklu Devleti yeni bir güç olarak yükseliyordu. Henüz on bir yaşında olan Alparslan, o gücün gelişmesini sağlayacak ikinci kuşaktandı. Devletin başında amcası Tuğrul Bey vardı. Babası Çağrı Bey, Selçuklu Devleti'nin kalbi Horasan valisiydi. Selçuklu Devleti kısa sürede İran'ı ve Irak'ı tamamen ele geçirdi.
Bağdat'ta oturan Abbasi halifesi bu yeni gücü tanıdı. Ama Oğuz Türkleri için her şey sona ermemişti. Kalabalık Oğuz Türkleri için hala yeterli bir yurt bulunamamıştı.
Horasan'da Büyük Selçuklu Devleti kurulunca Türklüğün önüne İslam dünyası açılmış oldu. Kalabalık Türkmen kütleleri İslam ülkelerine girdiler ve kendilerine uygun buldukları, hayat tarzlarına uygun buldukları yerlere yerleştiler. Fakat Türkmenlerle yerli halk arasında aynı mekanı kullanmaktan ve paylaşamamaktan dolayı büyük bir sıkıntı yaşanmaya başlandı. Bunun üzerine Selçuklu hükümdarı Tuğrul Bey bu meseleyi çözmek için harekete geçti. Türkmenleri, Türkmenlere yeni bir ülke ve hedef göstermesi lazım geliyordu. Çünkü yerli halkı da korumak zorundaydı, düzeni sağlamak zorundaydı. Bunun için Tuğrul Bey Türkmenlere Anadolu'yu hedef gösterdi. Ve Türkmenlerin büyük bir, bunun içinde Selçuklu ve Türkmen beylerini Anadolu'ya akın yapmaları için görevlendirdi ve harekete geçirdi. Bunun üzerine e, Türkmen beyleri ve Selçuklu ve Türkmen beyleri harekete geçirerek Anadolu'ya akınlara başladılar. Tuğrul Bey saltanatı süresince bu akınlar arda akınların ardı arkası kesilmedi. Anadolu'ya birçok akın yapıldı. Bu akınlarla hemen hemen Anadolu'nun Doğu Anadolu kısmı e, da hiçbir yer, e, Türk akıncılarının ayak basmadığı hiçbir yer kalmadı. Ama bu bir fetih hareketi değildi.
Hedef Anadolu'ydu. Ama hedefe ilk ciddi adım daha sonra atılacaktı. Alparslan henüz on dört yaşındayken Selçuklu Devleti'nin doğu sınırından sorumlu vali olarak atandı. Alparslan, Belh valisi olarak yirmi bin kişilik profesyonel bir ordunun başındaydı. Alparslan, gelecekteki günler için hazırlık yapıyordu. Babası Çağrı Bey'in ölümünden sonra Horasan valisi oldu. Alparslan, doğu sınırını korumakla birlikte amcası Sultan Tuğrul Bey'e iç isyanlarda yardım etti.
Valilik döneminde orduda ve devlet yönetimi içinde büyük sempati topladı. bin altmış üç yılında Büyük Selçuklu Devleti Sultanı Tuğrul Bey öldü. Ölmeden önce oğlu Süleyman'ı veliaht gösterdi. Ama Süleyman dört yaşında bir çocuktu. Alparslan bu tercihi kabul etmedi. Harekete geçti. Ancak harekete geçen yalnızca Alparslan değildi.
Harekete geçenler şunlardır: Kutalmış, Alparslan, Kara Aslan, Kavurt'tur. Öyleyse mücadele dört hanedan üyesi arasında olacaktır. Yani birincisi Süleyman ve onu destekleyen Vezir Kündüri, Kutalmış, Alparslan, Kara Arslan, Kavurt arasında olacaktır. Bunlardan Alparslan elini daha çabuk tutmuş, zamanı çok iyi kullanmış ve harekete geçmiştir. Alparslan'ın karşısına Kutalmış çıktı. Alparslan'la Kutalmış e, Damgan yakınlarında karşı karşıya geldiler. Buradaki yapılan çarpışmada Alparslan'ın eğitimli ordusu Kutalmış'ın kuvvetlerini kısa sürede dağıttı. Kutalmış kaçar, hayatını kurtarmak için kaçarken ayağı sürçtü, düştü ve kan kaybından öldü. Oğulları da tutuklandı. Alparslan mücadeleyi kazanmıştı. Diğer hanedan üyeleri ona karşı gelemediler, yatıştılar. Alparslan hakkı olan tahta çıktı. Yıl bin altmış üçün sonu.
Alparslan Büyük Selçuklu Devleti'nin ikinci sultanı oldu. Ünlü devlet adamı Nizamülmülk'ü başveziri yaptı. Alparslan, Nizamülmülk'e çağın üniversiteleri olan Nizamiye medreselerini kurdurdu. Kafkasya ve Doğu Anadolu seferine çıktı. Kafkasya bölgesini ele geçirdikten sonra Bizans'ın doğu sınırının güvenlik sisteminin üç kalesine yöneldi. İlk hedef ve en önemlisi Ani Kalesi'ydi. Üç tarafı Arpaçay Nehri ile kuşatılan ve tek açık tarafında su dolu hendek olan Ani Kalesi, alınması güç bir kaleydi. Zorlu bir kuşatmanın ardından kaleyi fethetti. Bizans'ın doğu sınırının güvenliğini sağlayan diğer kaleleri Malazgirt ve Urfa'da alındı. Böylelikle Alparslan, Bizans'ın doğu sınırının güvenlik sistemini çökertti. Ama Bizans da buna sessiz kalmayacaktı. Alparslan bu seferin ardından İslam dünyasındaki en büyük rakibine yöneldi. Mısır ve Suriye'de hüküm süren Fatımi Devleti'ne yöneldi.
Halep Kalesi'ni ele geçirdi. Halep'ten Şam'a ilerlerken Sultan Alparslan'a önemli bir haber ulaştı. on üç Mart bin yetmiş bir'de iki yüz bin kişilik Bizans ordusu İstanbul'dan yola çıkmıştı. Ordunun başında İmparator Romen Diyojen vardı. Doğu sınırında yaklaşan Türk tehlikesini yok etmek istiyorlardı. Alparslan süratle yaklaşan büyük tehlike için harekete geçti.
Ordusunun asıl kısmını dört bin kişilik e, Hassa ordusunu alarak süratle e, Azerbaycan'ın Hoy şehrine geldi ve buradan hazırlığını tamamladı ve harekete geçti. Çünkü Alparslan Bizans ordusunu Bizans ülkesinde, Anadolu'da karşılamak istiyordu. Alparslan e, asıl ordusuyla e, imparatoru karşılamaya giderken Selçuklu ve Türkmen beylerine ayrı ayrı haberler göndererek onların arkalarındaki kuvvetlerle gelip kendisine katılmasını istedi. Alparslan'ın bu emri üzerine birçok Selçuklu komutanı kuvvetlerini alarak Alparslan'a katılmak üzere harekete geçtiler. Ayrıca Alparslan vezirine de bir mektup yazarak Selçuklu iktalarında bulunan askerleri toplayıp ve arkasından gönderilmesini istedi. Yani Alparslan süratli hareket etti. İmparator Sivas'a geldiğinde e, topladığı savaş meclisinde doğrudan doğruya Selçuklu Devleti üzerine yürüme kararı aldı. Alparslan'la nerede karşılaşırsa orada savaşacağını, e, savaşacağı e, hükmüne vardı. Ve bundan sonra ordusuyla Doğu Anadolu üzerinden Malazgirt'e geldi. Az bir kuvvetle e, korunan kaleyi düşürdü ve burada yerleşti. Ordusunu yerleştirdi. Aynı zamanda Alparslan da İmparatorluğa aynı zamanda bölgeye gelmişti.
Büyük savaşın olacağı yer belli olmuştu. Malazgirt, Türkler için bir son ya da bir başlangıç olacaktı. İki ordunun sayısı ve gücü hakkında pek çok iddia var. Ancak bu iddialar içinde kesin olan Bizans ordusunun Selçuklu ordusundan daha kalabalık olduğu.
En büyüklerinden biri iki yüz bindir. Bizans ordusunun sayısı iki yüz bin gösteriliyor.
Fakat bu e, sayı çok abartılmıştır, relatiftir, yani değişkendir. Zamanına göre büyük bir sayıdır bu. yüz bini aşmış olması mümkün gözükmemektedir. Yani savaşçı kısmının yüz bin civarında olduğu e, tahmin edilmektedir. Selçuklu ordusu ise e, kaynaklarda verilen rakam on beş yirmi bindir. Fakat katılanlarla bu sayının kırk bin olduğu e, civar, e, ke, e, gözükmektedir.
Asker sayısı bakımından arada ciddi bir fark vardı. Ancak hem Türk ordusu hem de İslam dünyası zafer için kenetlenmişti. Savaşın olduğu gün yirmi altı Ağustos bin yetmiş bir Cuma günü tüm İslam ülkelerinde camilerde Müslümanlar Alparslan'ın zaferi için dua ettiler. Savaş meydanındaysa Türk ordusu Cuma namazını kıldı. Namazdan sonra Sultan Alparslan beyaz bir elbise giydi. Kılıcını aldı ve atına bindi. Askerlerine ve ordusuna karşı bir konuşma yaptı. Beni takip etmek isteyenler gelsinler. Geri dönmek isteyenler de serbestçe gidebilirler. Onlara hiçbir ceza verilmeyecektir. Bugün burada ne emreden bir sultan ne de emir alan bir asker vardır. Ben de sizlerden biriyim ve sizinle birlikte savaşacağım. Ey askerlerim! Eğer şehit olursam bu beyaz elbise kefenim olsun. Zaferi kazanırsak önümüzde çok hayırlı günler olacaktır. Sultan Alparslan, Malazgirt Savaşı'nın bir varoluş, yok oluş savaşı olduğunun bilincindeydi. Savaşta sıradan bir asker gibi savaştı. Ama büyük bir askeri deha olduğunu da bu savaşta gösterdi. Alparslan son derece kurnazca bir harp taktiği planladı. Hilal şeklinde yaydığı ordusuyla akşama kadar Malazgirt meydanında savaştı. Geri çekilen Türk ordusunun peşinde ilerleyen Bizans ordusu hilalin içine düştü. Büyük Bizans ordusu bozguna uğradı. Bizans İmparatoru Romen Diyojen esir düştü. Mağrur imparator dizlerinin üstüne çökmüş kötü kaderini bekliyordu. Ama beklediği gibi kötü muamele görmedi. Sultan Alparslan ona bir krala yakışır şekilde davrandı.
İmparatorla e, Alparslan e, karşı karşıyadır. İmparator zincire vurulmuş bir vaziyette Alparslan'ın çadırına getirilmiştir.
Bu, burada galiple mağlup arasında kısa bir görüşme geçmiştir. Bu görüşme şu şekilde olmuştur. Galip, mağlup önünde mağrur, mağrur olmadı. Onu küçümsemedi. Ona mert, hoşgörülü ve erdemli bir insanın davranışını gösterdi. Hemen ayağındaki ellerindeki zincirleri çözdürdü. Tahtını buldurup yanındaki kendi tahtının yanına kurdurdu. İmparatoru tahta oturttu ve teselli etti. Cesaretini övdü. Ee, kendisinin bir tutsak gibi değil, bir misafir gibi ağırlanacağını söyledi. Onuruna ve hayatına dokunulmayacağını belirtti ve sonunda da büyüklük göstererek affetti.
Sultan Alparslan ona bir krala yakışır şekilde davrandı. Düşmanının iyi davrandığı İmparator Diyojen, kendi ülkesinde büyük bir öfkenin kurbanı oldu. İstanbul'a dönen Diyojen tahttan indirildi. İşkenceler ve acılar içinde zindanda öldü. Sultan Alparslan ise Malazgirt zaferinden bir yıl sonra Türkistan seferine çıktı. Bu sefer sırasında esir alınan bir kale komutanı tarafından hançerlenerek öldürüldü.
Berzem Kalesi'ne geldi. Berzem Kalesi komutanı Yusuf el-Harizmi ayaklanmıştı, isyan etmişti, itaattan çıkmıştı. Yakalanarak e, zincire vurulmuş vaziyette Alparslan'ın huzuruna getirildi. Kale komutanı Alparslan'ı tahrik etti, ajite etti, kışkırttı. Benim gibi bir insan böyle mi öldürülür dedi. Alparslan bu sırada çadırında tahta oturuyordu. Çözün dedi ve e, e, görevliler e, tutukluyu çözdüler. Yusuf'un gayesi, evet, çizmesinin içinde sakladığı bıçağıyla, hançeriyle Alparslan'ı öldürmekti. Bunu kafasına koymuştu. Alparslan'ın üzerine yürüdü. Alparslan okunu kullandı. Alparslan'ın hayatında okulun, okunun, attığı okun hiçbir zaman isabet etmediği görülmemiştir. İlk defa burada çok yakın olmasından kaynaklanmış olabilir. Alparslan'ın oku hedefine hedefine vuramadı.
Bunun üzerine Alparslan kılıcını çekerek yürüdüyse de bu defa ayağı sürçtü, yere düştü. Bu durumdan yaralanan Yusuf el-Harizmi Alparslan'ı bıçağıyla ağır bir şekilde yaraladı. Bundan sonra Yusuf Harizmi ortadan kaldırıldı. Alparslan bu aldığı ağır yaradan dolayı ancak üç gün yaşayabildi.
Alparslan bin yetmiş iki yılında öldü. Ancak Malazgirt Zaferi Türkler için Anadolu'nun kapılarını arkasına kadar açtı. Türklerin önünde artık ordusu ve teşkilatı çökmüş bir ülke vardı. Malazgirt Savaşı'ndan yalnızca dört yıl sonra Türkler İznik'i aldı. İstanbul'un kapılarına kadar geldiler. Neredeyse on on beş yıl içinde Türkler Anadolu'yu ele geçirdiler. bin yetmiş beşte Anadolu Selçuklu Devleti kuruldu. Ancak Anadolu'nun Türkler için vatan olması bu ölçüde hızlı olmadı. Dehşete kapılan Bizans, Avrupalıları kışkırttı. Bu büyük telaş, dünyanın en büyük, en acılı ve en kanlı savaşlarından biri olan Haçlı Seferlerine neden oldu. Türkler, Anadolu'da iki yüz yıllık büyük mücadeleyle Anadolu'yu vatan yaptılar. Ama orada kalmadılar. İstanbul'a, Balkanlara ve Viyana'ya uzanan Batı yürüyüşlerine devam ettiler. Bu uzun, zorlu Batı yürüyüşünün kilidi Malazgirt oldu. Malazgirt Zaferi büyük başlangıçtı. O büyük başlangıca imza atan Alparslan, tarihin unutulmaz isimlerinden biri oldu. Malazgirt Zaferi ile Sultan Alparslan, tarihi değiştiren bir yüz olarak hafızalara kazındı.